Arkadaşlar bir hedefimizin olması ve hedefe giden bir planımızın olması bizi başarıya götürüyor. O yüzden bu videoda sizlerle beş tane iş fikrinden bahsedeceğiz ve bir tane de benim tavsiyemden bahsedeceğiz. Hemen girişelim. Tavsiye arkadaşlar şu: bize para getirecek, bize ileride bir geçim sağlayacağımız bir yeteneği öğrenmemiz. Bu ne olabilir? Bu programlama olabilir, bu grafik tasarımı olabilir, bu reklamcılık olabilir. Bunun gibi değerli bir bilgiyi kendimize katacağız ve bunu iyice öğrendikten sonra bu değerli bilgileri nasıl paraya dönüştüreceğiz, bunu tartışacağız. Ama ilk önce temelimizi oluşturmamız lazım. Bu çok önemli. Şimdi arkadaşlar birinci iş fikrine geçelim. Birinci iş fikri arkadaşlar Flask veya Django ile, bunlar birer Python web geliştirme kütüphaneleri, bir web sitesi oluşturalım ve bu web sitesine bir şekilde insanların ilgisini çekecek hale getirelim. Oraya yani bir trafik sağlansın ve daha sonrasında Google AdSense'e başvuralım, web sitemize reklam koyalım ve o reklamlar sayesinde biz para kazanalım. Bu çok öğretici bir süreçtir arkadaşlar. Python programlama, web sitesi programlamadan tutun da H T M L, C S S, JavaScript'ten tutun da arama motoru optimizasyonuna kadar çok geniş bir alanı öğrenmeniz gerekmektedir. Ama çok çok öğretici ve çok keyiflidir. O yüzden denemenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar ikinci iş fikri de Flutter ile bir uygulama yapalım ve bu uygulamanın Firebase ile server, yani uzak sunucu bağlantısı olsun ve insanlar işte birbirleriyle iletişime geçebilsinler. Bu şekilde bir uygulama yapalım ve uygulama sayesinde Google AdMob'dan reklam alalım ve reklamdan da para kazanalım. Bu süreç çok öğretici olacak arkadaşlar. Flutter'dan tutun da ne bileyim Firebase ile nasıl sunucu işlemleri yap- yaparsınız bunları öğreneceksiniz. Veya da reklam koymaktan uygulama marketi optimizasyonuna kadar çok farklı alanları öğrenmeniz gerekiyor ama bu da çok keyiflidir. Zaten bunu her zaman tavsiye ediyorum biliyorsunuz. Üçüncü madde arkadaşlar en teknolojik fikirlerden. Bunda da yapay zeka ile bir sorunu çözün ve bu çözdüğünüz sorunu da insanlara üyelik sistemiyle bir A P I olabilir, başka bir servis olabilir, satın. Burada örnek vererek gitmek istiyorum. Geçen bir tane şirket gördüm. Şunu yapıyorlar, şu sorunu çözüyorlar. Normalde insan yüzü kullanmak şirketler için çok zor artık herhangi bir materyalde. Çünkü veri yasaları çok zorluyor. E bunlar da ne yapmışlar? Böyle bir sorun varsa GAN'larla, yani bu bir derin öğrenme modelidir, sahte insan yüzleri oluşturuyor. Öyle bir insan yok ama çok gerçekçi insan yüzleri oluşturuyor. Ve bunların yaşlarını vesaire ayarlayabiliyorsunuz. Gözlük takıyor mu, takmıyor mu, işte maske takıyor mu, takmıyor mu? Ve bu resimleri şirketlere satıyorlar. Şirketler de rahat rahat bu resimleri alıp istedikleri materyalde kullanabiliyorlar. Çünkü Öyle bir insan zaten yok. O zaman veri yasalarını ilgilendiren bir durum da yok. İşte bunlar, adamlar böyle bir sorunu yapay zeka ile çözmüşler. İşte siz de yapay zeka bilginiz varsa böyle bir sorunu çözüp paraya dönüştürebilirsiniz. Dördüncü fikir arkadaşlar benim en sevdiğim, çünkü kendime en yakın bulduğum fikir. Neden diyeceksiniz? Çünkü Computer Vision, yani bilgisayarlı görüyle ilgili bir fikir. Raspberry Pi veya küçük bir bilgisayar ve bir kamera alarak bir uygulama yapın. Örneğin bu ne olabilir? Alışveriş merkezlerinde insanları, giren insanları sayan bir algoritma. İnsanlar geçiyor, orada kaç kişi sayıyor veya arabaları sayan. Atıyorum tamamen. Ve bu uygulamanızı arkadaşlar şirketlere satmaya çalışın. Evet, kolay değil ama bu süreçte neler öğreneceksiniz? Linux'te nasıl programlar yapılır, nasıl stabil programlar yapılır, Computer Vision'da en basitinden insanlar nasıl algılanır, o insanlar bir yerden bir yere geçti mi, arabalar bir yerden bir yere geçti mi, nasıl sayılır? Bunları öğreneceksiniz. Bu bilgiler sayıldıktan sonra nasıl merkez bir sunucuya gönderilir vesaire, bunları öğreneceksiniz. Çok öğretici. Ayrıca da satışı öğreneceksiniz. Sizin bir uygulamanız var ama bunu bir şirkete nasıl satacaksınız? Bunu öğreneceksiniz. Bunların hepsi çok öğreticidir. Başarılı olsanız da başarılı olmasanız da çok keyifli ve ileriye yatırım yapabileceğiniz bir uygulama olacaktır. Beşinci iş fikri arkadaşlar bana en uzak olan ama aslında çoğu kişinin de yakından ilgilendiği bir iş fikri. Grafik tasarımı. Ben grafik tasarımından hiç anlamam. Grafik tasarımını da genelde de parayla yaptırırım. E, o zaman da dedim bunu bir iş fikri olarak eklemek gerekiyor. Grafik tasarımı arkadaşlar çok değerli. Yani ben logosundan tutun da uygulamanın görsellerine kadar hiçbirini kendim yapmıyorum. Tamamen dışarıdan yaptırıyorum. Siz de işte bunun tam karşı tarafında olabilirsiniz. Yani benden iş alan tarafta olabilirsiniz veya başkasından. Grafik tasarımı öğreneceksiniz ve hizmetlerinizi Fiverr veya Armut veya da işte bir onluk gibi sitelere koyacaksınız ve insanlardan iş almaya çalışacaksınız. İşler ne olabiliyor? Logo tasarımı olabiliyor, uygulama için görseller olabiliyor, YouTube için kapak olabiliyor vesaire. Bu şekilde değişik işler yaparak portföyünüzü büyüteceksiniz ve bu işten para kazanacaksınız. Bunun hakkında çok bir bilgi veremiyorum ama şunu söyleyeyim, çok ama çok popüler olduğunu söyleyebilirim. Tabii rekabet de fazla, çok fazla da bunu yapan insanlar ve çok kaliteli işler yapıyorlar. O yüzden de biraz fiyatlar inebiliyor. Ama yine de eğer ki ilginiz varsa araştırmanızı tavsiye ederim. Arkadaşlar eğer benim mobil uygulama maceramın küçük bir kısmını izlemek istiyorsanız bir sonraki videoda beklerim.